I will, I will put in status for sale two juta.
Sigara yok ya. Canım nasıl sigara çekiyor ya?
Ada traditional market. What?
Kamel yok orada burada. En mel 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 zeo meo esse messe. Bu ne eldi meldi. Kamelden başka olmaz. İyi bin rahayı yok.
Indomaret.
Yarın yarın burada hava biraz serinleyecekmiş. iki derece düşecek. Endonezya'nın Bali adası. Akşam pazarı. Ee.
Yarın şey ne zaman iki gün sonra?
In fifteen.
fifteen, on beş.
On beş. Burada sahil güzeller de var denize giremeyecek.
Selam ver bakayım bacanak. <laughs> Ee,
Herkese merhaba. YouTube.
bu ne, dondurma mı satıyor bu? Yok.
Çağatay kardeşim, burası Endonezya'nın Bali Adası akşam pazarı. Aynur Taşdemir merhaba, hoş geldiniz.
Beraber. I want to see the map.
Merhaba Aynur kardeşim, hoş geldin.
Hundred meter.
Sağ olasın.
Sawar ya.
Burası akşam pazarı arkadaşlar. Endonezya'nın Bali Adası. Şu anda saat yirmi bir. Burada akşam. Burada sokak lezzetleri, bazen hamburger yapanlar oluyor. Çocuklar geliyor, oyun oynuyor. Resim çiziyorlar. Küçük çocuklar. Görüyorsunuz. Burada oyunlar oynuyorlar. Abi biz buradayız. Buradayız derken Aynur kardeşim, Bali'de misiniz? Elektrikli motorun üzerine de dolap bağlamış soğuk kahve satıyor. Şaka. Tamam Aynur kardeşim. Ya Bali büyük bir yer. Bali zaten İstanbul'un üç katı, kocaman bir yer. Yarın çok kalabalık olur aslında. Yarın gelmek iyi çünkü canlı müzik var. Şurada oturanların olduğu yerde grup çıkıyor, canlı müzik yapıyor merdivenlerin üstünde. Her cumartesi akşamı. Yok be Aynur, olabilir. Çok Türk geliyor buraya, Endonezya'ya. Yarım asırı devirdim. Hmm, şurada da dönme dolap. Yayını beğenip abone olursanız daha çok kardeşimize, arkadaşımıza ulaşabiliriz. En azından fikir sahibi olurlar. Kütahyalı hoş geldin. Afyon Kütahya Karayolu.
Aleykümselam Kütahyalı. Burası Bali Adası, Endonezya. Endonezya'nın Bali Adası. Bali'de de çok mülteci var canım. Türkiye'den, Avustralya'dan, Yeni Zelanda'dan gelip buraya yerleşenler var. Ama onlar yerleşiyorlar yani. Hani İstanbul, Endonezya'nın Bali Adası diyorum ya. Bali burası, Bali. Senin coğrafya hocanı. Yok, burası Irak'ın başkenti. Aleykümselam. Hatice'miz bilmem ne. Okuyamadım, kusura bakma. Hatice diyeyim geçsin. Valla bazen diyorum ki neyi yapmışım Türkiye'den çıkıp da. Burada kimse kimseye silah çekmiyor, ateş etmiyor. Farazinin anlamı farazi konuşuyorum, yani boş konuşuyorum demek. Farz ederek, farz-ı mahal oradan geliyor. Apa itu sayang? Ha?
Profit, profit.
Ha.
Ya.
Every week.